Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir tarifle yine sizlerleyim. Bu kadar güzel bir tarifin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler olsun. Arkadaşlar, tarifimize başlarken tabağımıza ilk önce yoğurma tabağımıza bir tatlı kaşığı mayamızı aldık. Bir çorba kaşığı da şekerimizi alıyoruz. Bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt ve yarım çay bardağı sıvı yağ da ilave ettik. Şimdi iyice bir karıştırıyoruz şeker ve maya eriyinceye kadar. Bir yumurta beyazı, sarısı üzerine ayrıldı. Bunu da şöyle bir çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Evet, unumuzu bir miktar ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı tuzu, tuzu da ilave ettik. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet, hamurumuzu da bu tabağımıza, yağ koyduğumuz tabağımıza alıyoruz. Her tarafına o yağdan gezdiriyoruz. İşte gördüğünüz gibi böyle bir hamurumuz olacak ve toplamda üç buçuk su bardağı un kullanmış olduk arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu şöyle yaptıktan sonra üzerini kapatacağız ve mayalanmaya bırakacağız. Arkadaşlar, iç malzememizi hazırlıyoruz. İç malzememizde yarım kilo ıspanağın yaprak kısımları var. yüz gram beyaz peynir var. Bir çorba kaşığı kırmızı pul biber var. Bir çay kaşığı da karabiber var. Ve tabii bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Onları da ekledik. Şimdi karıştıracağız, harmanlayacağız hepsini. Şöyle hafif yeşil ıspanağın o e, sertliğini almak için hafifçe bastırarak, ezerek, yani suyunu çıkarmayacak şekilde karıştırıyoruz. Hamurumuz yeterince mayalandı. Şimdi tezgahımıza alıyoruz. Tezgahımıza bir miktar un serpiyoruz hamurumuzu almadan önce. Evet, tezgahımıza hamurumuzu aldık. Üzerine de bir miktar un serptikten sonra bezeleri ayırıyoruz arkadaşlar. dört tane bezeyi ayırıyoruz. Bezelerimizi oluşturuyoruz.
Bezelerimizi hazırladık. Kenara aldık. Şimdi üzerlerini kapatıyoruz. İlk bezemizden açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilk bezemizden açmaya başladık. Evet, bezemizi açtık. Hamurumuzu elli gram tereyağını eritmiştik. Onu şimdi üzerine sürüyoruz şöyle. Her tarafına eşit şekilde yağdan sürüyoruz. İç harcımızdan hamurumuzun üzerine yayıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle dürüyoruz. Arkadaşlar, dürdüğümüz hamurumuzu şöyle kesiyoruz. Üç parçaya ayırdık. Şimdi bunu da şöyle üstten kesiyoruz, alttan ayırmıyoruz. Evet. Evet. Şeklimiz bu. Evet arkadaşlar, ikincisinde aynı işlemi yapıyoruz. Bu. Evet, şeklimiz bu. Evet, yine araları kesiyoruz. Alt tarafını koparmadan. Şöyle şeklimiz.
Evet. Şeklimiz bu. Şimdi tepsimizin üzerini kapatıyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, yeterince mayalandı. Şimdi üzerine bir yumurta sarısı ve bir çorba kaşığı karışımını sürüyoruz. Bu arada da fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz arkadaşlar. Fırınımız ısınıyor. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediniz ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ve tabii bir yorumla, beğeniyle de bizlere destek verirseniz çok mutlu oluruz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elinize, yüreğinize sağlık. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımıza, sıcak fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, pişti. Çok güzel oldu poğaçalarımız. Poğaça, çörek ne derseniz harika oldu. Altını üstünü görmenizi istiyorum. Evet, çok güzel oldu. Böylesi güzel çöreğimizi, poğaçamızı yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.